Haberim Var kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum tarafının hayalinin Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak olduğunu ve bu oyuna asla izin vermeyeceklerini söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tatar, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç ve beraberindekileri kabul etti. Tatar heyeti kabulünde İTO'nun Türkiye ekonomisinin önemli bir oranını temsil ettiğini belirterek Kıbrıs Türk Ticaret Odası ile istişare halinde olmasının ve işbirliği yapılmasının önemine dikkat çekti. Anavatan Türkiye ile tam bir fikir ve eylem birlikteliği içerisinde Kıbrıs Türk halkının egemenliğinin kabul edilmesi mücadelesi verdiklerini ifade eden Tatar, egemen bir devlete sahip olan Kıbrıs Türk'ünün Türkiye ile her zaman bağlarını güçlendireceğini vurguladı. Tatar, Rum tarafının hayalinin halen Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak olduğunu ve bu oyuna asla izin vermeyeceklerini vurgulayarak Kıbrıs Türk'ünün devletine ve egemenliğine her daim sahip çıktığını söyledi. İTO Başkanı ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 38. kuruluş yıl dönümü sebebiyle İTO olarak bu sevince, kutlamalara iştirak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olduklarını belirtti. Ve aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı olan merhum Denktaş'ın kararlılığını bugüne taşıyan Cumhurbaşkanı Tatar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne olan destek ve inancını ifade ederek burada olduklarını aktardı.